Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Muhterem müminler, haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Mağfiret talep edelim. Allah rızası için El Fatiha. Dursun Aktunç da burada. Dursun Aktunç 5. kapı, diğer cenaze Argıncık mezarlığı. Mekanları cennet olsun.
Çok sağ olun. Teşekkürler.